Değerli arkadaşlar, Level bir düzeyinde Short Girl, Kısa Kız başlıklı İngilizce metin Türkçe anlamlandırmasını yapmaya çalışacağım. Hemen başlıyoruz. Margaret was a small girl. Margaret kısa boylu bir kızdı. Yani kısa bir kızdı. She was a little girl. Yani kendisi küçük bir kızdı anlamında. All her friends were taller than her. Onun tüm arkadaşları ondan daha uzundu. She was shorter than all her friends. Yani kendisi, yani Margaret arkadaşlar, arkadaşlarından, bakın arkadaşlarından daha kısaydı. She wanted to be tall. Kendisi uzun boylu olmak istiyordu. Her mom, annesi, told her not to worry. Ona endişelenmemesi gerektiğini söyledi. One day Margaret would be tall. Bir gün Margaret uzun boylu olacaktı. One day she would be taller than her friends. Bir gün kendisi, yani Margaret, arkadaşlarından daha uzun olacaktı. One day all her friends will be shorter than her. Bir gün onun tüm arkadaşları ondan daha kısa olacaktı. She was happy to hear that. Bunu duyduğuna mutlu olmuştu. Bakın, she was happy, mutlu olmuştu, to hear that. Yani bunu duyduğuna mutlu olmuştu. She only had one question for her mom. Yani annesine sorması gereken sadece bir sorusu vardı. When will she be taller than her friends? Ne zaman kendisi arkadaşlarından daha uzun olacak? Ne zaman kendisi arkadaşlarından daha uzun olacaktı? Will it be next year? Yani bu durum gelecek yıl mı olacaktı? She hoped it, it would be next year. Yani bu durumun yani gelecek yıl olmasını ümit etti. She was tired of being the shortest girl. Yani kendisi Margaret arkadaşlar en kısa kız olmaktan, bakın en kısa kız olmaktan sıkılmıştı. Yani yorgun düşmüştü diye çeviriyorum. Değerli arkadaşlar, böyle bir etkinlik yaptık. Diğer hikayelerimiz bu linkte görebilirsiniz arkadaşlar. Bu adreste görebilirsiniz. Ee, kolaylıklar diliyorum.